Merhabalar, Lezzet Evi YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte oklava kullanmadan, katları tek tek sayılan, şerbetini tam çeken, yapımı oldukça pratik el açması baklava tarifini paylaşacağım. Yapım aşamasındaki bütün püf noktaları için ve tariften daha iyi bir sonuç almanız için videoyu sonuna kadar izlemenizi önemli tavsiye ederim. Tarifimizin yapımına geçmeden önce sizlere şöyle baklavamın çıtırlığını da dinletmek istiyorum. Tarifimize öncelikle şerbetimizi hazırlamakla başlayalım. Uygun bir tenceremizin içerisine dört su bardağı toz şekerimizi alalım. Üzerine beş su bardağı suyumuzu da ekledikten sonra şekerimizi iyice erittikten sonra ocağımıza alıp kaynatmaya bırakalım. Mutlaka şekerimizi iyice erittikten sonra şerbetimizi kaynatalım. Eğer şekerinizi iyice eritmeden şerbetinizi kaynatırsanız daha sonra baklavanızda şekerlenmeler olacaktır. Şerbetimiz kaynamaya başladıktan sonra içerisine bir parça limonumuzu atalım ve bu şekilde yüksek ateşte beş dakika kaynattıktan sonra ocağımızı orta ateşe getirelim ve yirmi dakika daha kaynatalım ve şerbetimizi bir kenara alıp soğumaya bırakalım. Baklava hamurumuz için uygun bir kasemizin içerisine bir buçuk su bardağı oda sıcaklığındaki sütümüzü, bir çay bardağı sıvı yağımızı, iki tane yumurtamızı, iki yemek kaşığı sirkemizi ve bir fiske tuzumuzu alalım. Malzemelerimizin hepsini iyice karıştıralım. Kullanacağınız sirkenin üzüm ya da elma sirkesi olması fark etmiyor. Unumuzu kontrollü bir şekilde ekleyelim. Bir paket kabartma tozumuzu da ekledikten sonra hamurumuz koyulaşana kadar çırpma teliyle karıştırmaya devam edelim. Ben toplamda beş buçuk su bardağı un kullandım. Sizler de mutlaka ununuzu kontrollü bir şekilde ekleyerek hamurunuzu yoğurun. Kullanacağınız unun markasına ve kalitesine göre alacağı miktar değişebilir. Hamur yapımında kullanacağınız malzemelerin mutlaka oda sıcaklığında olmasına dikkat edin. Hamurumu kasemin içerisinde toparladıktan sonra un serpmiş olduğum tezgahımın üzerine aldım ve bu şekilde özlü bir hamur elde edene kadar dört beş dakika iyice yoğurdum. Hamurumu yeteri miktarda yoğurdum. Size şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Yumuşak kıvamda bir hamur olması gerekiyor. Daha sonra iki eşit bezeye ayırdım ve bezelerime silindir şekli verdim.
Silindir şekli vermiş olduğum bezelerimi küçük bezelere ayırdım ve avucumun içerisinde yuvarlayarak şekil verdim. Bu ölçülerle toplamda otuz dört adet beze hazırlayalım. Bezelerimize şekil verdikten sonra nişastayla açma işlemine başlayalım. Bezelerimizi tatlı tabağı büyüklüğünde açtıktan sonra on yedisinin arasına nişasta serperek üst üste ekleyelim. Diğer on yedisinin arasına da nişasta serperek aynı şekilde üst üste ekleyelim. Baklava hamuru soğuğu sevmediği için baklavanızı sıcak bir ortamda hazırlamanızı tavsiye ederim. Üst üste eklemiş olduğumuz on yedi bezemizi önce elimizle açalım. Daha sonra açma işlemine merdanemizle devam edelim. Bu işlemi yaparken ara ara hamurumuzu ters düz edelim ki hem alttaki katlar hem de üstteki katlar daha eşit bir şekilde açılsın. Kullanmış olduğum bardak ölçülerini ve malzeme listesini detaylı bir şekilde videonun alt tarafında bulunan açıklamalar kısmına ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. on yedi bezemi yeteri miktarda açtım. Sizlere şöyle inceliğini yakından da göstermek istiyorum. Hamurumu tepsimin boyutunda kestikten sonra tepsimin taban kısmına yerleştirdim. Kenar kısmından kesmiş olduğum fazlalıkları da tepsimin içerisine yerleştirdim. Hamurlarımı yerleştirdikten sonra çekmiş olduğum cevizlerimi üzerine serptim. Ben bu tarifte ceviz kullandım. Sizler dilerseniz aynı tarifi Antep fıstıklı ya da fındıklı da hazırlayabilirsiniz. Diğer on yedi bezemi de aynı şekilde açtım ve tepsimin boyutunda kestim. Tam da tarifimi buraya kadar izlediyseniz lütfen kanalıma abone olmayı, küçük dahi olsa bir yorum yapmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın. Ayrıca sağ alt tarafta bulunan bildirim zilini de açarsanız paylaşacağım bütün yeni tariflerden anında haberdar olabilirsiniz. Sizlerle daha çok tarif ve içerik paylaşabilmem için ve kanalımın büyümesi için kıymetli destekleriniz benim için çok önemli. Abone olmak tamamen ücretsiz. Kalan hamurumuzu da tepsimize yerleştirdikten sonra elimizle düzeltelim. Kenar kısmındaki fazlalıkları bir bıçak yardımıyla ya da hamur kesme kartı ile içe doğru sıkıştıralım. Ve daha sonra bir bıçak yardımıyla baklavamızı dilimlemeye başlayalım. Baklavamızı önce boyuna, daha sonra enine dilimleyelim.
Dilimlerimizin üzerinden üçgen olacak şekilde geçelim. Ben bu şekilde hazırladım. Sizler dilerseniz kare şeklinde de ya da baklava dilim olacak şekilde de kesebilirsiniz. Son olarak dilimlerimin üzerinden tekrar geçtim. Baklavamın üzerine eritmiş olduğum iki yüz gram tereyağımı ve bir çay bardağı sıvı yağımı her yerine gelecek şekilde gezdirdim. Yağınızın ılık olmasına dikkat edin. Eğer sıcak yağ dökerseniz baklavanızın üzeri çabuk pişecektir ve içi hamur kalacaktır. Üzerindeki köpüğünü ve altındaki sütünü de kesinlikle kullanmayın. O şekilde yağınızı kullanırsanız baklavanız pişerken üzerinde siyah lekeler oluşacaktır. Baklavamı önceden ısıtılmış yüz yetmiş derecelik fırında alt üst ayarda pişirmeye gönderdim. Eğer sizler de benim gibi böyle alüminyum bir tepsi kullanacaksanız fırınınızın orta tarafını değil en alt katın bir üst rafını kullanmanızı tavsiye ederim. Bu tarz tepsilerin taban kısmı daha geç pişirdiği için, fırınımın üst tarafı erken pişirdiği için baklavamın üzeri kızardıktan sonra üstünü yağlı kağıtla kapatıp pişirme işlemine devam ettim. Eğer sizin fırınınızda benimki gibi üst tarafını erken pişiriyorsa siz de aynı işlemi yaparak baklavanızı pişirebilirsiniz. Benim fırınımda ortalama bir saat on dakikada baklavam pişti. Şerbetim iyice soğudu. Sizlere şöyle kıvamını göstermek istiyorum. Baklavamızın çıtır çıtır olması için mutlaka şerbetimizin kıvamının bu şekilde olması gerekiyor. Baklavam pişti. İlk sıcağı çıktıktan sonra üzerine soğuk şerbetimi gezdirdim. Ben bu baklava tarifini iftarda misafirlerim için hazırlamıştım ve hepsi çok beğendi. Benim zamanım olduğu için baklavamı bir gece dinlendirdikten sonra servis ettim. Eğer sizin zamanınız yoksa dört beş saatte baklavanızı dinlendirdikten sonra servis edebilirsiniz. Son olarak üzerini toz antep fıstığı ile süsledim. Sizler dilediğiniz şekilde süsleyip servis edebilirsiniz.
Baklavamı bir gece dinlendirdim. Sizlere şöyle yakından da şerbetin ne kadar güzel çektiğini göstermek istiyorum. Şöyle hep beraber baklavamızın kıvamını da bakalım. Dışı çıtır çıtır oldu. Şerbetini tam çeken bir baklava tarifi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden yapıp deneyecek olan herkese afiyet olsun. Yeni tariflerde ve videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.